Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İsa ibn Meryem ya beni İsrail inni Resulullahi ileykum. İnni Resulullahi ileykum musaddiqan lima beyne yedeyye minet-Tevrati ve mübeşşira ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ.
Wallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirahu aled-dini kullihi liyuzhirahu aled-dini kullihi velev kerihel müşrikûn. Sadakallahul azim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi Çarşamba günü hep birlikte inşallah Mevlid Kandili'ni idrak etmiş olacağız. Mevlid Kandili, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif ettiği gündür. Dünya tarihinde önemli dönüşüm ve değişimlere sebep olan olaylar vardır. İnsanlık tarihinin en tesirli ve en etkili hadiselerinden biri de hiç şüphesiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifleridir. Allah Teala Kur'an-ı Hakîm'inde Peygamberimiz hakkında şöyle buyurur. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen münîrâ. Ey Peygamber! Biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Bir başka ayette ise Estağfirullah ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ey Muhammed, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik.
Ve mâ arsalnâke illâ kâffeten linnâsi beşîran ve nezîrâ velâkin ekseran nâsi lâ ya'lemûn. Biz seni ancak bütün insanlara müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Bütün bu ayetlerde açıkça belirtildiği gibi rahmet peygamberini uyarıcı ve müjdeleyici özelliğiyle bütün insanlığı irşad edecek olan Resul-i Ekrem bütün dünyayı, bütün dünya beklemekteydi. Hazreti Musa Aleyhisselam'a gönderilen Tevrat'ta müjdeleyici, uyarıcı, kaba ve katı yürekli olmayan, sokaklarda bağırıp çağırmayan, kendisine yapılan kötülüklere iyilikle karşılayan, affeden özellikleriyle anlatılan Peygamber Efendimizin gelişi herkes hasretle bekliyordu. Kur'an ifadesiyle Hazreti İsa onun gelişini şöyle, şöyle müjdeliyordu. Estağfirullah ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e inni Resulullah ileyküm musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Hatırla ki Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları, ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi de müjdeleyici olarak geldim demişti. Aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimiz daha dünyaya teşrif etmeden ve peygamberlikle görevlendirilmeden ona inananlar olmuştu. Bayrak şairimiz Arif Nihat Asya bu hususu şöyle dile getirir. Günler ne günlerdi ya Muhammed, çağlar ne çağlardı, daha dünyaya gelmeden müminlerim vardı. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ise şu dizeleriyle Peygamber Efendimiz'i e, bildirmektedir. on dört asır evvel yine bir böyle geceydi, kumdan ayın on dördü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler, kaç bin senedir halbuki bekleşmek, bekleşmedelerdi. Allah Teala bütün peygamberlerden ümmetleri adına onun peygamberliğini tasdik edeceklerine ve ona yardımcı olacaklarına dair söz almıştır. Nitekim bu husus Kur'an'da şöyle belirtilir. Estağfirullah ve izâ ahadallahu mîthâqan nebiyyîne lemâ âteytukum min kitâbin ve hikme.
Sadakallahu alazim. Hani Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdindekileri tasdik eden bir peygamber geldiğinde ona mutlaka inanıp yardım edeceksiniz diye söz almış, kabul ettiniz mi ve bu ahdimi yüklendiniz mi dediğinde kabul ettik cevabını vermişler. Bunun üzerine Allah o halde şahit olun, ben de sizinle birlikte şahitlik edenlerdenim buyurmuş. Kur'an-ı Kerim'de önce gelen bütün kutsal kitaplarda Peygamber Efendimizin geleceğinden ve özelliklerinden söz edilmiştir. Ancak Hristiyan ve Yahudi din adamları bu gerçeği gizlemişlerdir. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَ Kendilerine kitap verdiğimiz onu, kendilerine kitap verdiklerimiz onu, o kitaptaki peygamberi öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen onlardan bir grup bile bile gerçeği gizlerler ayeti bu gerçeği vurgulamaktadır. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala'nın insanlığa gönderdiği en son rahmet elçisi ve hidayet öncüsü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katından getirdiği ilahi davetin ve onun örnek ahlakını anlamak, anlatmak, ona duyulan engin sevgiyi gönüllere yerleştirmek, topluma aktarmak maksadıyla yıllardır Müslümanlar onun dünyaya teşriflerini Mevlid Kandili olarak kutlamaktadırlar. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi Çarşamba günü akşamı Mevlid Kandili'dir. Hepimize İslam alemine ve bütün dünyaya hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Değerli kardeşlerim, bugün beşeriyetin en kutlu doğumuna şahitlik ettiği mübarek bir gündür. Bugün Ademoğlunun ufkunu ve efkarını kaplayan küfür ve cehalet bulutlarının bir kez daha boğulmaya ve dağılmaya mahkum olduğu bir gündür. Ümmeti olma bahtiyarlığına erdiğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, insanlığa sorumluluk ve görevlerini yeniden hatırlatan son peygamberdir. O bizlere hayata, ölüme, maziye ve istikbale dair mümince bir bakışı öğretmiştir. Teslimiyeti ve sadakati, hak ve hakikati, insaf ve vicdanlı olmayı, adaleti ve fazileti, sabır ve müsamahayı affetmenin erdemliğini bizzat yaşayarak göstermiştir. Allah Teala onun ahlakıyla müzeyyen olmayı ve onun gösterdiği yolda yürümeyi ve sebat etmeyi bizlere lütfeylesin. Allah Teala Kur'an'da onun erişilmez yüksek karakterini sen elbette yüce bir ahlak üzeresin ayetinde açıklamıştır.
Onun bütün insanlara üstün bir model şahsiyet olduğu da şöyle bildirilmiştir. Andolsun Resulullah'ta sizin için güzel bir örnek vardır. O Kur'an'ın canlı şahidiydi. Nitekim bu konuda Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz'in ahlakını öğrenmek isteyen bir sahabiye sen Kur'an okuyorsun değil mi diye sormuş. Evet okuyorum diye cevap verince Hazreti Ayşe validemiz işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an'dır buyurmuştur. Eğitim, ahlak, ticaret ve iktisadi hayatlarına yeni bir anlayış getirmiştir Müslümanların Hazreti Peygamberimiz. Bir İslam düşünürü olan Muhammed İkbal bu gerçeği şöyle dile getirir. Ey zuhuru ile hayata gençlik getiren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! Cihanda hayat mumunu sen yaktın. Köleleri efendilik mertebesine sen yükselttin. Müslümanın kalbinde Mustafa Aleyhisselam'ın makamı vardır. Siz onun adıyla şeref kazandınız. Din anahtarı ile dünyaya kapısını o açtı. Dünya anası ona benzer bir evlat doğurmadı. Mahşer gününde bizim şeref ve itibarımız odur. Mustafa'nın dini hayat dinidir. Onun şeriatı hayat dininin açıklamasıdır. Dünyada hayat mumunu o yapmış, hayata yeni ve ebedi bir bakış o kazandırmıştır. Şirk, küfür, fesat, riya, ihanet, günah ve benzeri kötülüklerle kararan kalpleri, bozulan fıtratları, paslanan vicdanları o temizlemiş ve insanlık onunla kendini bulmuş ve gençleşmiştir. Türk edebiyat tarihinde ve kültüründe büyük öneme sahip olan bir eserde Peygamber Efendimiz hakkında dikkate şayan bir değerlendirme yapılır. Ee, Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig e, adlı eserde şöyle bir değerlendirmeden söz eder. Esirgeyen Rabbim, halkın en seçkini ve insanların en iyisi olan sevgili peygamberi gönderdi. O karanlık gecede halka meşaleydi. Etrafı, etrafa ışık saçtı ve seni aydınlattı. O sana Tanrı tarafından gönderilen davetçiydi. Sen bu sayede doğru yola girdin ey yiğit. Atasını ve anasını feda etti. Tek dileği ümmetiydi. Ana ona yol gösterdi. Gündüz yemedi, gece yatmadı. Tanrı'dan senin istedi, başka bir şey istemedi. Bunca zahmet ile gece gündüz hep seni istedi. Şimdi sen onu öv ve rızasını al. Bütün kaygısının ümmetiydi. Rahat etmek için Onu azaptan kurtarılmasını diledi. Atadan ve anadan merhametliydi. Tanrı'dan daima bunu niyaz eder, bunu dilerdi. O ümmetinin üzerine Tanrı'nın rahmetiydi. Güzel tavırlı, dürüst ve kendisine güvenilir bir tabiattaydı. Asil tabiatlı, alçak gönüllü ve güzel tavırlıydı. Hayal sahibiydi. Şefkatli, cömert ve eli açık idi. Kara yerde aziz idi. Mavi gökte Tanrı ona çok değer vermişti. O bütün rehberlerin önünde baş idi. Sonra da bütün rasullerin hatemi oldu. Onun yoluna şimdi gönül bağladım. Bütün dediklerine inandım ve severek sözümü tuttum, sözünü tuttum. Ey Tanrım, benim gönlümü gözet, kıyamette beni sevgili peygamberle birlikte haşret. Kıyamette dolun ay gibi yüzünü göster. Ey Tanrım, kendisini bana şifaatçi kıl. Son olarak konuşmamı şöyle bitirmek istiyorum. Ee, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ben Muhammed'im, ben Ahmet'im, ben rahmet peygamberiyim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalın değerli kardeşlerim.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey yerleri ve gökleri yaratan, bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyleyen Yüce Mevla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin viladeti vesilesiyle yapmış olduğumuz bu programımızı hayırlara vesile eyle. Programımız esnasında okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı uluhiyetinde ahsen-i kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Yine Peygamber Efendimizin doğumu vesilesiyle yapılan programlarda icra edilen Kur'an-ı Kerimleri, yapılan hatm-ı şerifleri, getirilen salatu selamları dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinden, yolundan gitmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Peygamberi doğru anlayıp hayatında onun gibi yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Peygamberimizin veladeti vesilesiyle okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan ecri, diğer peygamberlerin izamın da ruhlarını hediye ettik, hepsini ayrı ayrı haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, duamıza iştirak eden bir cümle mümin kardeşlerimizin ve ahireti irtihal eyleyen ölmüşlerin ruhlarına hediye ettik, haberdar. Bizlere birlik dirlik ihsan eyle ya Rabbi. Ülkemizi, ümmeti Muhammed'i her türlü semavi ve arazi bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın viladeti vesilesiyle içinde bulunmuş olduğumuz şu sıkıntılı günlerden bizleri, ümmeti Muhammed ve bütün dünyayı halas eyle. İnsanlığa tuzak kurmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Tuzaklarını boşa çıkar ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Son nefeste imanla gitmeyi cümlemize nasip eyle. Yarın ruz-ı mahşerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı şerifi altında toplanmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle. İlahi ya Rabbi cümlemizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.